Gözümün içine bakıp benim canımı alacak adam anasının karnından doğmadı. Delik deşik ederim seni burada.
Ben silahımı yanımdan ayırmam.
Öyle mi? Niyeymiş o?
E mesleğimiz, konumumuz icabı.
Nedir senin mesleğin?
Kabadayı.
O zaman git konuş onlara. Ramiz Karaeski emaneti olan bu şehir İstanbul'u geri alacakmış de. De onlara, tamam mı?
Ne yapacağını bilmediğin zaman sessiz sessiz bekleyeceksin. Ki karşıdan bakanlar, ulan bu sessiz sessiz duruyor, kesin büyük bir şey planlıyor desinler.
Mesleğin ne senin?
Eski askerim ben. Özel kuvvetçilik.
Niye söylemiyorsun kardeşim?
Sormadan söylemek hamlıktır derler.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir.
Abi burası boş.
Şşt, koçum. Bizi o kapı korumuyor. Bizi Allah koruyor.
Yeter, içme şunu.
Korkma avukat. Ben de bu hayat varken sigaradan ölmem.
Fırtınada ağaçlar nasıl çatırdar bilir misin kardeş?
Sonradan mı şerefsiz oldum, anadan doğma mı?